Merhaba, benden kurtulduğunuzu sandıysanız çok yanıldınız. Sadece efendim bayram için birkaç gün ara vermiştim. Bunu da son videomda zaten duyurmuştum. O 5 gün içinde Türkiye'de çok şeyler oldu ama ben size o 5 günün en muhteşem anını benim açımdan bir ekranlarınıza getireyim isterseniz. İçiniz açılsın. Off Gümüşlük'ten güzel bir an.
Çünkü ayrılık da sevdaya dahil, çünkü ayrılanlar hala sevgili.
Evet, ben bayramda ailemle beraber Bodrum'daydım. Bodrum'dayım. Ve bir bayram akşamını dostlarımın davetiyle Off Gümüşlük'te geçirdim. Çok güzel bir akşamdı. Dilek Türkan ve Derya Türkan'ı onların kızlarıyla birlikte ve sanatçı arkadaşlarıyla birlikte seyrettim. Çok çok güzel bir geceydi gerçekten. Ne kadar özlemişiz nitelikli müzik dinlemeyi, hoş insanlarla sohbet etmeyi. Tam olarak öyle bir geceydi. Bu vesileyle beni o gece davet eden dostlarıma da çok teşekkür etmiş olayım buradan. Bu 5 günde Türkiye gündeminde neler oldu derseniz, oho neler olmadı ki, 5 gün çok uzun bir zaman bizimki gibi bir ülke için malumunuz. O yüzden çok acayip şeyler oldu. O kadar acayip şeyler oldu ki bir bölümünü geri almak bile isteyebiliriz.
Çok büyük çalışmamız ama geri al. Geri al.
Ama alamıyoruz. <laughs> Tıpkı bu yaşadığımız son 20 yılın pek çok anını geri almak isteyebileceğimiz gibi bu 5 günü de geri alamıyoruz efendim. Türkiye Ağustos sıcağında gündemden hiç hız kesmeden böyle alev alev yanan bir gündemle yaşamaya devam ediyor. Hepsi canlı canlı yaşandı. Canlı yayında geri alınamıyor biliyorsunuz. Şimdi isterseniz önce gündemde ekonomiye bir göz atalım. Zira sonbaharın başlamasıyla ve okulların açılmasıyla birlikte en çok konuşacağımız gündem tabii ki ekonomi olacak. Ekonomide işler iyi gitmiyor. Sayın Cumhurbaşkanı son konuşmasında dedi ki, o geri al geri al dediği konuşmasında, bütün sektörler turizm hariç normal verilere döndü ve normal sayıları almaya başladık dedi. Yani kazanç anlamında söylüyor, ekonomik gelir anlamında söylüyor. Valla öyle bile olsa sonbaharın ilk aylarında karşılaşacağımız büyük bir işsizlik ve yoksulluk dalgasının önüne geçilemeyecek gibi görünüyor. Ben söylemiyorum, uzmanlar söylüyor. Birazdan Profesör Seyfettin Gürsel'in cümlelerini aynen aktaracağım size, okuyacağım. Gerçekten de çok ciddi bir istihdam ve yoksulluk kriziyle karşı karşıyayız. Bu arada MASAK yani Mali Suçlar Araştırma Kurumu'ndan da ilginç bir haber geldi. Kaçırdıysanız hemen dikkatinize getirelim. CHP'li bir milletvekilinin verdiği soru önergesiyle ortaya çıktı bu durum. MASAK'a bir soru önergesi vermiş. Kim? Hemen bakıyorum. CHP'li Yüksel Kılınç.
Sayın Kılınç bir soru önergesi veriyor. Diyor ki MASAK'ta çalışmakta olan bazı FETÖ'cüler halen korunup kollanmaya ve maaş almaya ve emekli ikramiyelerini almaya devam mı ediyorlardı diye bir soru önergesi vermiş. Bu önergenin cevabında da bazı gerçekler ortaya çıkmış. Biliyorsunuz Ümit Özdağ, İYİ Parti İstanbul Milletvekili, Halk TV'de katıldığı bir yayınımızda demişti ki FETÖ ile ilgili bütün bakanlıklarda bir operasyon yapıldı. Hazine ve Ekonomi Bakanlığı'nda hiçbir operasyon yapılmadı demişti. Ben de videolarımda aktarmıştım. Benzer bir durum anlaşılan MASAK'ta var. MASAK Başkanı Hayrettin Kurt bu yazılı soru önergesine yanıt verirken demiş ki 63 FETÖ mensubunun finansal işlemleri devam ediyor. Yani darbe girişiminin üzerinden 4 yıl geçmiş ve bu 63 FETÖ mensubuna Türkiye Cumhuriyeti Devleti hala maaş ve emekli ikramiyesini ödemeye devam etmiş. Anladığımız bu MASAK'la ilgili soru önergesinin yanıtından ortaya çıkan bir gerçek. 15 Temmuz'la ilgili bu geçen 5 günün en çok dikkatinizi çekmek istediğim ve belki de kaçırdığınız yazısını Okan Müderrisoğlu yazdı. Kendisi Sabah gazetesinin Ankara temsilcisi. Çok uzun yıllardır Ankara gazetecisi ve çok dikkate şayan bir yazı yazdı Sabah gazetesinde. 15 Temmuz gecesine yönelik MİT'i, yani Milli İstihbarat Teşkilatı'nı aslında eleştiren bir yazı. O yazıyı da bu videonun sonunda sizlere analiz etmeye ve satırı satırına dikkatinize sunmaya çalışacağım. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten tarihe geçilecek bir yazı. Çünkü o yazı şu mesajı da içeriyor. Hakan Fidan gidiyor mu? Birazdan o yazıyı size aktaracağım. Dönelim ekonomik verilere. Profesör Seyfettin Gürsel, ekonomist ve kendisi Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomi Araştırmaları Merkezi'nin kurucusu ve başkanı bir röportaj verdi ve orada aslında daha önceki yazılarında da defaten anlatmıştı bunu ama o röportajda çok çarpıcı kelimelerle anlatıyor. Aynen okuyorum. Türkiye toplumu daha önce hiç tecrübe etmediği bir yoksullaşma sürecine girdi. Yegane umut salgında ikinci bir dalga yaşanmadan ekonominin nispeten toparlanması, ciddi makroekonomik sorunlar da sürekli birikiyor. Çok sayıda ailenin 2019 gelir düzeylerini yakalayabilmesi büyük olasılıkla en az 2 yıl alacak diyor Seyfettin Gürsel. Yegane umut dediği ikinci dalga da geldi bile. Ben demiyorum, Sayın Fahrettin Koca söylüyor. Sağlık Bakanı diyor ki birinci dalga sahile indi. Ya gerçekten de ben burada Bodrum'da da görüyorum. Pek çok yerde İstanbul'da, Çeşme'de, İzmir çevresinde, yani bütün tatil bölgelerinde, Antalya'da aynı manzaralar var. Hoş İstanbul İstiklal Caddesi'nde de, Ankara Kızılay'da da aynı manzaralar var. Biz bu işi biraz fazla normalleştirdik ve biraz fazla hızlı normale geçtik. Bu görülüyor. 7 ilde çok ciddi artışlar var. Haziran rakamlarının üstünde olduğumuz söyleniyor. Bizzat bilim kurulu üyeleri Ateş Kara gibi, Test meselesinde çok geride olduğumuzu hatırlatıyorlar. Entübe ve yoğun bakım hastalarının artık açıklanan o istatistik veri tablosundan çıkartılmasının sebebini bilmediklerini söylüyorlar. Türk Tabipler Birliği'nin defaten uyarıları var. Yani ben size söyleyeyim, Eylül'de, Ekim'de herhalde bir ikinci dalga, ciddi bir ikinci dalga gelecek. Dünyanın diğer ülkelerinde geldiği gibi okullar açılabilir mi? Ben hep söylüyorum, okullar açılacak ve kapanacak. Okullar açılmak zorunda çünkü özel okul sahipleri özel okul velilerini başka türlü ikna edemeyecekler. Ciddi rakamlar ödedi o anne babalar ve çocuklar okula gidemiyor. O kadar hızlı yakalandık ki tabii ki bu dalgaya online çevrim içi eğitim meselesinde de Türkiye hızlı refleks göstermesine rağmen ne yazık ki çok geride. Yani bir kayıp yıl neredeyse bu yılın öğrencileri için. Dolayısıyla veliler isyanda. Özel okullar ikna edebilmek için velileri önce bakanı ikna ettiler. Bakan okulları açacak ama sonra tekrar kapayacak. Veriler onu gösteriyor. Bu arada ne oluyor? Bu arada dünya yeni bir çağa giriyor. Evet, aynı salgın dalgalarını, aynı sıkıntıları, aynı uyum sorunlarını dünyanın çeşitli ülkeleri de yaşıyor. Ama gelişmiş ekonomiler ve gelişmiş demokrasilerde durum farklı. NASA daha yeni SpaceX'le, yani dünyanın en hayalperest girişimcisi olarak önce anılan ama bugün o hayallerinin neredeyse hepsini hayata geçiren Elon Musk'ın firması SpaceX'le bir Mars misyonuna çıkmıştı. Astronotlar geri döndü. Dünyada bunlar yaşanıyor. Biz ise işte hala bikini <laughs> fotoğraf paylaşılsın mı Instagram'da, paylaşılmasın mı? İşte bunları konuşuyoruz malum. Coşkun Sabah'ın kızına herhalde okumuşsunuzdur yani Instagram'ı yasaklamış ama kendisi de çok tuhaf hesapları takip ediyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk değil mi? Şimdi yeni çağa geçerken Türkiye'nin ve Türkiye'nin yeni nesillerinin, Türkiye toplumunun konuşması gereken, dert etmesi gereken siyasetçisinden ekonomistine, eğitimcisinden gazetecisine iki mesele var. İstihdam ve eğitim. Bunun dışında hiçbir konumuz yok bizim. Gerçekten istihdam ve eğitim. Ama madem <laughs> eğitim konuşuyoruz, bir veri daha vereyim. Kariyer ve Yetenek Yönetimi Derneği. Kariyer ve Yetenek Yönetimi Derneği Türkiye genelindeki üniversite mezunları ile ilgili bir araştırma yayınladı. Orada soruyor, üniversite mezunu gençler hangi süre içinde işe yerleşebiliyorlar, iş bulabiliyorlar? Hemen söylüyorum. İlk 6 ay içinde iş bulanların oranı %29. 6-12 ay arasında iş bulanların oranı %10. %31'i de zaten buldukları bu işlerde ancak bir asgari ücretle işe başlayabiliyorlar.
Yani Türkiye'de üniversite mezunu olmak, bir üniversite eğitimi almış olmak da sizin iş bulmanızda çok da önemli bir faktör olmuyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Siz yani gençlerinize diyorsunuz ki boş ver evladım, okumasan da olur. Bir veri de istihdamdan vereyim isterseniz, yani istihdama bağlı ekonomiden vereyim yine. Tarım biliyorsunuz dünyanın en stratejik sektörü. Biz yani kendimiz okurken ilkokulda, ortaokulda Türkiye'yi bir tahıl ambarı ve kendi kendine yeten bir tarım ülkesi, bereketli topraklar olarak okumuştuk. Bakın Türkiye buğdayda ne durumda? Bunu söyleyeceğim şimdi size. Geçen yıl 9.8 milyon ton buğday ithalatı yapmış Türkiye. Yani yurt dışından, çeşitli ülkelerden 9.8 milyon ton buğday satın almış Türkiye. Bunun için de 2.3 milyar dolar para ödemişiz. Bu veriler bizi dünyada, bütün dünyada buğday ithalatı yapan ülkeler arasında bilin bakalım hangi sıraya getiriyor. Tahmin ettiniz. Her şeyde birinciliği sevdiğimiz gibi bunda da birinci olmuş Türkiye. Yani Türkiye, bizim olağanüstü bereketli topraklar üzerinde oturduğumuzu düşündüğümüz Türkiye, tahıl ambarı olduğunu, dünyanın tahıl ambarı olduğunu düşündüğümüz Türkiye, buğday ithalatında dünya ülkeleri arasında birinci sırada. Niye diye merak ediyor musunuz? Söyleyeyim. Çünkü son 18 yılda bu hükümetin uyguladığı tarım politikalarının sonucu olarak Türkiye'de bakın 24,5 milyon dekar arazide artık tarımsal üretim yapılmıyor. 24,5 milyon dekar. Bunu kaç ülkenin yüz ölçümüne denk gelir gerçekten bilmiyorum Hakan, ama böyle bir toplam arazide artık tarımsal üretim yapılmıyor. Ya öyle işte. Peki üretmeyen bir ekonomik model ve üretmeyen bir toplumun varacağı yer neresi? İşte şurası. Hakan'cığım ben kuyruk videosu koyalım dedim ama <laughs> herkes senin sürekli olarak A Haber'de yayınlanan yağ kuyrukları, işte efendim karne kuyrukları falan kuyruğunu koyacağını zannederken sen Survivor'cılarla fotoğraf çektirmek isteyen yüzlerce gencin kuyruğunu koymuşsun. <laughs> Güzel bir seçim. Anlamlı bir seçim. Yani siz eğer gençlerinize Z kuşağı diye büyük siyasal ümit bağladığınız genç kuşağınıza doğru düzgün rol modeller, Türkiye'nin üreten kahramanlarıyla ilgili hikayeler anlatamazsanız, cesaret ve umut veremezseniz o çocukların gireceği kuyruk bu tabii. Onlar Survivor yarışmacılarını toplumsal kahraman zannediyorlar. Ya da yani bilemiyorum, o kadar ümitsizler ki gelecekleri son durak burası. Peki hiç mi iyi haber yok Hakan? <laughs> Hiç mi iyi haber yok Hakan'cığım?
Var. Var. Gazeteci bir arkadaşım Adem Metan. Kendisini Best FM'den beri takip ederim. Şimdi de Bizon TV isimli bir internet televizyonunun girişimcisi ve kurucusu. Orada da takip ediyorum yaptığı işleri. Genç bir gazeteci. O Twitter hesabında paylaşmış ve çok hoşuma gitti. YKS sınavında İlk 100 bin içerisine giren ve yetiştirme yurtlarında devletin sağladığı imkanlarla kendini geliştirmiş ve bu sınava girmiş olan genç arkadaşlarımız varmış. O kadar mutlu oldum ki bakın aynen Hakan size şimdi ekrana getiriyor o tweet'i. Oradan okuyorum. Devlet korumasında yetişen 3 genç YKS'de sıralamada ilk 10 bine, 34 genç arkadaşımız da ilk 100 bin içerisine girmiş. Emeği geçen kişilere ve mevcut görevine devam eden bakan hanımlara teşekkür ediyoruz demiş Adem Metan. Ben de teşekkür ediyorum ama tabii aynı yurtlarda başka neler yaşandığını da biliyoruz bir gazeteci olarak. Bu iyi haberleri verdiğimiz gibi o değişmesini istediğimiz haberleri de vermeye devam edeceğiz. Yine de ben bu genç çocuklara başarılar diliyorum, dilerim. Başlarına gelen değil, kendi seçtikleri hayatı yaşamak yolunda bütün şans onlarla olsun. Evet, eğitime ve istihdama, ekonomiye şöyle bir hızlıca baktıktan sonra gelelim siyasete. Meclis tatile girdi. Elbette ki siyasetçiler işte bazıları seçim bölgelerine, bazıları Ankara'daki evlerine, bazıları da tatil yörelerine gittiler. Mesela CHP'nin şu anda en çok konuşulan iki muhalif ismi burada, Bodrum'da. Bunlardan biri Haluk Pekşen. Haluk Pekşen uzunca bir zamandır parti içinde yeniden CHP isimli bir kadro hareketinin liderliğini yürütüyor. Bir hukukçu, avukat, eski CHP milletvekili ve parti meclisi üyesi. Bu seneki kurultayda o da parti meclisine giremedi, girmedi. Şimdi uzun zamandır yürüttüğü bu siyasi çabayı partileştirmeye karar vermiş. Yani siz İnce'nin parti kurmasını beklerken ses bu taraftan, Pekşen'in grubundan gelecek. Bunu biz de biliyoruz, duyuyoruz, kulis haberlerini alıyoruz. Anlaşılan iktidar medyası da duymuş. Zafer Şahin geçenlerde bakın şöyle bir tweet yazdı. Diyor ki CHP'nin içinde çarşı iyice karışacak. Öyle gözüküyor. CHP'nin içinde çarşı karışacak. Şimdi Pekşen grubu ciddi ciddi bu kadro hareketini partileştirmek yönünde çalışmalar yapıyorlar. İsimler tek tek belirleniyor. Halen CHP'nin içinde görev yapan bazı milletvekillerini ikna etmeye çalışıyorlar. O vekillerden bu harekete geçen olur, geçmeyen olur onu bilemiyorum. Zaman gösterecek elbette. Ama bütün bu çalışmalar orada hızla devam ediyor. Sayın İnce de burada, Sayın Muharrem İnce. O da 2 sene önce Bodrumlu olmuştu. Burada bir ev almıştı ve ailesiyle yazları burada geçiriyor. Elmalık köyünde değil, <laughs> daha çok Bodrum'da artık.
O da geldi bayram sonrası burada ailesiyle beraber. Bir yandan da kendisine inanan, halen yanında olan bir grup kurmayıyla partileşme meselesini o da masaya yatırıyor. Aslında o bu parti kurma işine başından beri mesafeli yaklaşan isimlerden. O hep söylüyor, ben CHP'nin çocuğuyum, burada kiracı değilim, ev sahibiyim diye ve günün birinde hedefinin de önce CHP Genel Başkanı ardından da CHP Genel Başkanı sıfatıyla Cumhurbaşkanı adayı olmak olduğunu her zaman söyledi. Açıkça hep söyledi bunu, hiç saklamadı. Ama özellikle son kurultaydan sonra ilk defa bu partileşme meselesi ete kemiğe bürünebilir. Neden derseniz yani bir iki sebebi var. Bir kere İnce'nin kırgınlıkları zaten biliniyor. Adaylığından sonraki süreçte genel merkezin önünden bile geçemeyecek noktaya getirilmişti genel merkezle İnce ilişkisi. Oysa ki yani CHP'nin hakikaten de senelerce emek vermiş bir siyasetçisi, üstelik de son Cumhurbaşkanı adayı, aldığı oy da ortada. Buna rağmen son kurultayda Yalova delegesi sıfatıyla salonun en arkasında izole, yalnız, kimsenin yanında bile geçmediği bir noktaya oturtulmuş olması, şu fotoğraf, yani şimdi ekrana Hakan'ın getirdiği şu fotoğraf İnce'yi anlaşılan çok öfkelendirmiş, çok da kırmış. O yüzden kendisine uzun zamandır telkinlerde bulunan kurmaylarından bir grubun önerisini şimdi ciddiyetle masaya yatırdığını biliyoruz parti kurma meselesinde. Ama öte yandan İnce bunun kendisine yönelik bir iktidar operasyonu olup olmayacağını da tartacaktır diye düşünüyorum. Neden derseniz hatırlayacaksınız bundan 8-10 ay önce Sözcü gazetesi üzerinden kendisine yönelik bir kumpas tasarımı yapılmıştı ve denilmişti ki işte saraya giden CHP'li. İnce her ne kadar kendini anlatmak ve savunmak için ciddi bir gayret sarf etse ve iletişimini yapsa da insanların, bazı grupların kafasında bir soru işareti kalmıştı. Bunun genel merkez tarafından kurgulanan bir haber mi olduğu yoksa iktidar tarafından kurgulanan bir haber mi olduğu bir türlü anlaşılamamıştı malumunuz. O tartışma öyle havada asılı kalmıştı. Ardından Sabah gazetesinin bundan bir süre önce İnce'ye yönelik hiç yazmadığı bir tweet üzerinden kendisini Kaftancıoğlu'yla karşı karşıya getirmeye çalışan hayali bir haberi biliyorsunuz yaşandı. Son olarak da Anka Ajans üzerinden gene iktidar medyasında yer alan, sanki Anka Ajans bir haber yapmış ve bu haberde de Muharrem İnce parti çalışmalarıyla ilgili bir açıklama yapmış gibi bir haber yayınlandı iktidar medyasında. Anlamak zor belki de, böyle ben en temiz Türkçemle size anlatmaya çalışıyorum ama olay şu: iktidar medyasında birileri Muharrem İnce ile CHP tabanının arasını bozmaya çalışıyor. Bunu net olarak görebilirsiniz yapılan bu haberlerden. Aynı zamanda Muharrem İnce ile CHP'nin içindeki bir grubun da arasını bozmaya çalışıyor. Şimdi Muharrem İnce düşünüyor bence. Bir takım araştırmalar da istemiş kamuoyu araştırmacılarından. Bu yaşanmakta olan parti kur dalgasının ne kadarı bir iktidar kurgusu, ne kadarı gerçekten toplumsal bir talep. Bunu kafasında netleştirdiği gün bence parti kurmakla ilgili kararını da kamuoyuna açıklayacaktır. Ama şunu söyleyeyim, hem Sayın Pekşen için hem Sayın İnce için bu partilerin teşkilat yapıları, finansal kaynakları filan bunlar kolay iş değil, onu da söyleyeyim. Eğer başarırlarsa, gerçekten böyle bir yola çıkarlarsa da CHP'de bir bölünme yaratırlar. O da doğru. Bu bölünmeyi İnce ve Pekşen mi yaratmış olur? Yoksa CHP'nin içindeki muhalif damarı diyalogla yanına çekmeyi değil de tamamen parti dışı bırakmayı bir siyasi strateji olarak benimsemiş olan bugünkü genel merkez mi CHP'yi bölmüş olur? Dönüyoruz videonun başlığına. CHP'yi kim bölüyor? Ben soruyu sorarım. Yanıtlar sizin. Gelelim AK Parti'de ne olduğuna. AK Parti her ne kadar Serdar Ortaç Türkiye'nin şu ana kadar gelmiş geçmiş en iyi lideri Sayın Erdoğan dese de <laughs> büyük bir siyasi analizci kendisi. Ya her neyse, yani işte çocukcağız kalpten bir şey söylemiş, ona inanıyorsa odur. Ama siyasi araştırmalar öyle demiyor. Siyasi araştırmalar Sayın Erdoğan'ın ve partisinin sürekli olarak oy kaybettiğini gösteriyor. AK Parti ve Cumhurbaşkanı kaybedeceği bir seçime gitmez. Onu biliyoruz. O yüzden Sayın Erdoğan bu sistemden bir revize istiyor. Bunu son konuşmalarından birinde söylemişti zaten. Bu mesaj Bahçeli'ye olduğu kadar muhalefete de mesaj. Yani Sayın Cumhurbaşkanı demek istiyor ki gelin beraber Türkiye'yi parlamenter sisteme taşıyalım ve oradaki siyasi yönetici koltuklarını da aramızda paylaşalım. Herhalde böyle demek istiyor. Sayın Bahçeli hala bu da engel ama o ittifakta da çatlaklar olduğunu söyleyelim. Her ne kadar Bahçeli, Sayın Erdoğan'ı eleştiren milletvekili Cemal Enginyurt'u hem de 48 saat gibi kısa bir süre içinde kesin ihraç talebiyle önce disipline sevk etti, sonra da gerçekten ihraç etti. Yani bu kadar net bir duruş sergiliyor Sayın Bahçeli ama bu net duruş bu ittifakı kurtarmaya yetecek mi? Onu da bekleyip göreceğiz. Ve gelelim Okan Müderrisoğlu'nun MİT ile ilgili Sabah gazetesinde yer alan bence asıl bomba olan siyasi gündemdeki yazısına. Bakın Sayın Okan Müderrisoğlu bu yazısında MİT'i eleştiriyor. Hatta neredeyse biraz da suçluyor ve diyor ki 15 Temmuz darbe girişimini saatinin öne çekilmesinde MİT'in sorumluluğu var, payı var. Bu imada bulunuyor. Aynen okuyorum.
15 Temmuz hain darbe girişiminden alınan derslerle MİT'in TSK'nın bünyesinden istihbarat toplayabilme yetkisiyle donatılması da özel önem taşıyor. Yani demek istiyor ki MİT ve TSK istihbarat toplayamıyor mu? MİT'i 15 Temmuz'a giden süreçteki muhtelif toplantıları zamanında ve yeterince fark edememesinin yanında darbe teşebbüsünün öne alınmasını ve sekteye uğratılmasını sağlayan çabasıyla da değerlendirmek gerek. Sivil alanda konuşlanmasına karşın devlet içinde pozisyon almaya meyledebilecek her türlü grubun geleneksel inanç toplulukları da dahil olmak üzere. Yani diyor ki bunlar aslında sivil alanda bir takım tarikat ve cemaatlerdi. İstihbaratın radarına girmesi de Türkiye tecrübesinin zorunluluğu olarak karşımıza çıkıyor. Yani demek istiyor ki MİT ve TSK, en çok MİT, TSK geçmiyor bu cümlede, tarikatları yeterince iyi takip etmiyor mu? Müderrisoğlu. Benim okumam bu. Buradan bir okuma daha, kendi yorumum ve analizim size aktarmak isterim. Hakan Fidan gidiyor mu? AK Parti içinde bir grup Sayın Fidan'ın kimliğinde ve zaman zaman da Savunma Bakanı Sayın Akar'ın kimliğinde AK Parti'nin genel duruşunun dışında bir duruş sahibi olduklarını düşünüyordu. AK Parti'nin içinde bu iki isme karşı olan bir grup var, öyle söyleyeyim. Bu iki ismin varlığına karşı olan ve değiştirilmesi gerektiğini düşünen bir grup var. Okan Müderrisoğlu aslında o grubun yorumunu ve beklentisini bu yazısıyla ifade etmek istiyor. Edebildiğine göre, bu yazı yayınlanabildiğine göre, bu kadar açıkça ifade edilebildiğine göre acaba oralarda bir revizyon mu olacak? Bunu da gene bekleyip göreceğiz Ankara siyasetinde. Madem istihbarat dünyasına girdik, o alanın Türkiye'deki üstadı elbette ki Murat Yetkin'dir ama gazeteciler arasında ben sadece 4 ismi ve son 4 görevini vererek bu parantezi kapatmış olayım. Amerika'da CIA'nin başına siyahi bir kadın istihbaratçı Gina Haspel getirildi. Gina Haspel akıcı derecede iyi Türkçe konuşuyor. İngiliz istihbaratı MI6'in başına geçtiğimiz hafta Türkiye'de uzun yıllar Ankara'da İngiltere Büyükelçiliği görevini üstlenmiş, son derece akıcı Türkçe konuşan, bir Türkiye dostu olan, Beşiktaş taraftarı olan ve Türk toplumunun da yakından tanıdığı eski Büyükelçi Richard Moore getirildi. Çok ilginç bir atama. Benzer şekilde Fransa eski Ankara Büyükelçisi ve yine akıcı şekilde Türkçe bilen Bernard Amy, Fransa Dış İstihbarat Birimi DGSE'nin başkanı oldu.
Son bir veri, Putin'in sözcüsü Dimitri Peskov, kendisi akıcı derecede iyi Türkçe konuşan bir isim. Rusya, Fransa, İngiltere, Amerika istihbarat örgütlerinin başında Türkçe bilen isimler var ve Türkiye'yi yakından tanıyan isimler var. Aslında size son olarak Haydar Ergülen'in Bir Gün gazetesinde yayınlanan "Bu hükümete zamanında destek verdiğimiz için hepinizden özür diliyoruz" yazısını, Ege Cansen'in Sözcü gazetesinde yayınlanan "Devrim mi Demokrasi mi" isimli gerçekten ufuk açıcı yazısını da anlatmak isterdim. Ama bence video çok uzadı. Linklerini şöylece bırakıyorum. Belki bir sonraki videoda minnacık değinir ve bu konudaki fikirlerimi de sizinle paylaşırım. Çarşamba akşamı aynı saatlerde yine Türkiye gündemiyle görüşmek üzere. Hoşçakalın.